Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Güzel oyuncu Özge Yağız ve yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci yine en güzel pozlarıyla karşımızdalar. Hepsi birbirinden güzel pozlarıyla hayranlarını bir kez daha mutlu ettiler. İki sevgilinin arasındaki ilişki her zaman gibi tüm güzelliğiyle devam etmekte. Gökberk ve Özge mutluluklarını bizimle paylaşırken bu beraber geçirilen zamanı güzel şeylere yormak istiyorum. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.